Kripto Expert kanalından herkese selamlar dostlar. Bu videoda Hamster token'ını inceleyeceğiz. Bilindiği gibi daha çıkalı on günü geçmedi ve gelecekte güzel yerlere gelmesi muhtemel bir coin. Onun için analiz yapmak istedim. Bu tarz videolar için lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi ilk önce nasıl satın alınır bunu göstereyim hemen. Görmüş olduğunuz gibi burada PancakeSwap'ta satın alın yazmakta, burada da yazmakta. Hatta burada kripto pazarını kemirmeye hazır mısınız diye soru sormakta. Buraya tıklıyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi bizi PancakeSwap'a yolladı. Burada bize bir uyarı çıktı. Bu uyarı neden geldi derseniz, scam coinler için, fake coinler için vesaire dolandırıcı coinler için sizi uyarmakta burada. Daha doğrusu kendini garantiye almakta. PancakeSwap üstlenmemekte yani. Ne olabilir? Bu aldığınız coin bir anda PancakeSwap'tan yok olabilir. Onun için lütfen iyice araştırın vesaire. Az girin dostlar. Paranızın hepsiyle tek coin'e girmeyin. Görmüş olduğunuz gibi burada uyarılar var. Buraya anladım işaretliyorum ve devama tıkladığımızda bu şekilde karşımıza çıkmakta. Normalde B N B ile alınca daha ucuza denk gelmekte. Ben de zaten şu anda var. Ben Trust Wallet kullandığım için oradan aldım. Hemen size şunu göstermek istiyorum. beş dolara ne kadarlık bir hamster token alabiliriz? Görmüş olduğunuz gibi beş dolara yedi milyar adet hamster token'ı alabiliriz. Açıkçası gerçekten son zamanlarda hızlı bir yükselme yaşamakta hamster token. Ve hatta şöyle bir dedikodu var. Gate nokta i o'ya yakında gelmesi muhtemel gibi. Özellikle iki bin yirmi birin dördüncü çeyreğinde görmüş olduğunuz gibi buradan alabilirsiniz. İsteyen MetaMask ile, isteyen Trust Wallet ile bağlanabilir. Nasıl bağlanabilirim diye soran arkadaşlar, YouTube kanalımızda zaten bununla ilgili bir videomuz bulunmakta, onu izleyebilirler. Hemen siteye geri gelelim. Bu token'ın amacı ne derseniz, görmüş olduğunuz gibi Binance Smart Chain ağında oluşturulan topluluğun ilk merkezi olmayan meme belirtecidir. Meme'de yani Doge ve Akita gibi coinler, Shiba gibi coinler dostlar, bildiğiniz gibi son zamanlarda bayağı popüler oldular. Hamster belirtecinin hedefleri finansal özgürlük ve piyasa dalgalanmalarının neden olduğu olumsuzluklardan etkilenmemek. Hamster Token topluma faydalı olmaya çalıştı ve Hamster Token sonsuza kadar topluma faydalı olmak için çok çalışacak adlı bir açıklama bulunmakta.
Hemen aşağıya indiğimizde görmüş olduğunuz gibi burada logosu karşılamakta bizi. Token'ın ismi Hamster dostlar. Sembolü ise ham diye yazılmakta. Burada sözleşme adresi bulunmakta. Bunu kopyalayalım. Birazdan lazım olacak bize. Burada adeti yazmakta. Ve görmüş olduğunuz gibi Hamster token'ın yüzde ellisi kilitli. Binance C E O'su için yakılacakmış. Burada beyaz kağıdı bulunmakta. Tıklayarak okuyabilirsiniz dostlar. Görmüş olduğunuz gibi burada da yol haritası bulunmakta. Sitesi gerçekten güzel. iki bin yirmi birin birinci çeyreğinde hamster ekosistemi fikrini oluşturmak ve bir çekirdek ekip oluşturmak, bunu başardılar. Gerçekten sağlam yükselme yaşadı Hamster Token. iki bin yirmi birin ikinci çeyreğinin birinci adımında web sitesi tasarımı. Web sitesi ilk açıldığında böyle değildi. Gerçekten güzel geliştirmişler. Hamster Token sürümünü başlatma, ön listeleme kaynağı yüzde elli C Z'ye kilitlendi. Belirli zaman dilimlerinde yanma, Binance C E O'su için yüzde ellisini yakacaklar dostlar zamanla. iki bin yirmi birin ikinci çeyreğinin ikinci adımına geldiğimizde ise PancakeSwap'ta listelenmesi. PancakeSwap'ta bildiğimiz gibi geçen hafta listelendi. Onun haricinde CoinMarketCap listelenecek. CoinMarketCap'e başvuru yapmışlar. Yakında CoinMarketCap'te de listelenecektir dostlar. Ayrıyeten CoinGecko'da da listelenecek. Yani zaten CoinMarketCap'te listelendiği an bunun etkisini fiyatında görebiliriz. Bir nebze de olsun yükselme yaşayabilir. Zaten son zamanlarda güzel yükselmeler yaşamakta gerçekten. iki bin yirmi birin üçüncü çeyreğinde ise denetim, reklam ve pazarlama, hamster token geliştirme çalışmaları, kripto piyasası borsaları ile ön görüşme. Burada benim dikkatimi reklam ve pazarlama, kripto piyasası borsaları ile ön görüşme seçenekleri çekti. Reklam ve pazarlamada güzel bir reklam yaparlarsa, hamster token'ın ismini duyururlarsa herkese gerçekten güzel yerlere yükselebilir. Ayrıca kripto piyasası borsaları ile ön görüşmede yakında çeşitli borsalarda listelenmeye başlayacağını söyleyebiliriz. Gerçekten güzel yükselmeler yaşayacaktır. Hemen iki bin yirmi birin dördüncü çeyreğine geldiğimizde ise ilk küçük değişimde Hem'in listelenmesi. Yani iki bin yirmi bir bitmeden hamster token'ı güzel borsalarda listeleneceğini söyleyebiliriz. Hatta şöyle bir dedikodu var, Gate nokta i o'da yakında listelenebilir gibi. Tabii ki ondan önce CoinMarketCap ve CoinGecko'da listelenmesi lazım. Bakın burada Telegram, Twitter ve Medium adresleri bulunmakta. Hemen Telegram'a tıkladığımızda görmüş olduğunuz gibi üç bin kişinin Telegram'da olduğunu görmekteyiz. Hemen Twitter adreslerine bakalım.
Twitter adreslerini de kullanmaktalar. on sekiz saat önce paylaşım yapmışlar. Ve hamster token'ını iki bin yedi yüz elli kişi cüzdanında tutmakta diye söylemişler. Belirtmişler daha doğrusu. Bakın yirmi sekiz Mayıs'ta iki bin iki yüzmüş. Sadece üç günde iki bin iki yüzden iki bin yedi yüz elliye yükselmiş. Yani bu da hızlı bir şekilde yükselme, büyüme yaşadığını göstermekte. Kesinlikle yanlış anlamayın dostlar. Hiçbir token'ın, coin'in arkasında değilim. Sadece geleceği olabilecek bir coin. Onun için belli bir miktar çantamda bulunmakta. Kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum. Belki bir ay, iki ay sonra, belki bir gün, bir hafta sonra bile bu coin yok olabilir. Bunun bir garantisi yok açıkçası. Neredeyse PancakeSwap'ta bulunan tüm coinlerin sorunu bu maalesef. Onun için iyice araştırın dostlar ve yüklü miktar girmeyin derim. Görmüş olduğunuz gibi hamster token ve şu andaki bu coin'i elinde tutan cüzdan sayısı iki bin sekiz yüz kırk bir olmuş dostlar. Yani düne nazaran yüz kişi daha artmış. Hemen elinde tutanlara bakalım. Burada yüzde ellisi Binance C E O'su için, C Z için ayrılmış dostlar. Yani yakılacak. Onun haricinde burada D A T var. yüzde yirmi yedisi bu coin'in yakılmış ve yok edilmiş. Elinde en çok tutan ise yüzde beş oranında ile üçüncü sırada bulunmakta. Yani yüzde beş fazla değil, yüzde yirmi yüzde otuzun üzerinde olmadığı sürece sıkıntı yok dostlar. Ondan sonra görmüş olduğunuz gibi elinde tutanları göstermekte. Açıkçası gerçekten güzel bir coin'e benzemekte dostlar. Bir miktar alıp çantanızda bulundurabilirsiniz. Özellikle CoinMarketCap'te listelendiği andan itibaren başka borsalarda da listelenmeye başlayacaktır. Ve güzel yerlere yükselme olasılığı var açıkçası. Hatta şunu da göstermek istiyorum. Bakın hemen buradan bir günlüğe aldım. Ve yirmi üç Mayıs'ta çıkmış bu coin. O zamandan itibaren güzel yükselmeler. Ben bu coin'e ilk giren kişilerden biriyim. Gördüğünüz gibi yedi yüz kırk altı civarından aldığımı varsayarsak şu anda neredeyse on katı yapmış bir coin, on x yapmış.
Gerçekten bu coin için on x hiçbir şey değil. Yakında daha da yükseleceğini düşünmekteyim. yirmi binlere doğru çıkabilir açıkçası. Ben elimde bir miktar bulundurmaktayım. Görmüş olduğunuz gibi market cap'i beş milyon dolara yaklaşmış dostlar. Gerçekten böyle bir coin için güzel yerlere gelmiş. Yakında daha da yükseleceğini düşünmekteyim. Bakalım, bekleyip göreceğiz dostlar. Bir miktar çantanızda bulundurabilirsiniz. beş dolar on dolarlık alabilirsiniz açıkçası. Tabii ki riski sevenler daha çok da yatırabilirler. Evet dostlar, bu videomuz da bu kadardı. Umarım videoyu beğenip kanalıma abone olursunuz. Bu tarz videoların gelmesi için lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıyeten videonun açıklama kısmında yer alan linkten de Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.